Uyarı. Ha, uyarıdan dolayı.
Tabii. Sayın Başkanım, kıymetli arkadaşlar, Profesör
Profesör Doktor Vahdettin Engin ve ben Emel Engin, yüzüncü yılında Cumhuriyet ve Atatürk konulu söyleşimiz için sizlerle bir aradayız. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkuyla kutluyoruz. Üzerinde yaşadığımız bu toprakları bize armağan eden e, büyük kurtarıcı başta olmak üzere, Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm kahramanlarımızı, tüm şehitlerimizi rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyoruz.
Bugünümüzü yaşıyoruz. Birçok olaylar cereyan ediyor. Fakat bugüne hem daha iyi anlayabilmek için hem de aslında geleceğimizi doğru bir şekilde inşa edebilmemiz için geçmişte yaşananları da iyi bilmemiz gerekir. İşte Cumhuriyetimizle ilgili de gene geçmişte yaşananları şöyle ana hatlarıyla bilmekte yarar var.
Sevgili gençler, hepiniz e, okul sıralarında hala devam ediyorsunuz, eğitimi almaya devam ediyorsunuz. E, hep şöyle biliriz, aslında çok güzel bir anekdot. Sakarya Savaşı sırasında şehitlerimizin kanlarının üzerine ay ve yıldızın yansımasıyla birlikte Türk bayrağının oluştuğundan bahsederiz. Aslında bu doğru mudur, değil midir? Bunu hocamızdan dinleyelim.
Şimdi o modernleşme döneminin unsurlarından biri de o Fransız ihtilalinden sonra modern şey modern devletler ve milli devletlere doğru bir kayış var. Şimdi milli devletlerin oluşması diğer taraftan daha önce işte imparatorluklar, krallıklar, onların sancakları, armaları vesaire. Fakat şey döneminde on sekizinci yüzyılın sonunda artık devletleri sembolize edecek bayraklar gündeme geliyor. Yani ülkeler benim bundan sonra benim devletimin sembolü bu bayraktır şeklinde e, ta, şey yapıyorlar, belirlemeler yapıyorlar. Dolayısıyla şimdi bizim ülkemiz için bu ne şekilde oldu? E, bin yedi yüz doksan üç yılındayız. bin yedi yüz doksan üç yılında e, bizim devlet başkanımız Sultan üçüncü Selim. E, dolayısıyla padişah doğal olarak bayrağın şekline ve rengine karar verecek. E, ve Sultan üçüncü Selim de dedi ki e, bizim bayrağımız kırmızı zemini olacak. E, bayrağımızda ay yıldız olacak ve ay yıldızı da beyaz olacak. Dolayısıyla demek ki Osmanlı Türkiye'si diyoruz. E, yani çünkü bu tarihi devamlılık çerçevesinde meselelere baktığımız zaman devletin ismi aslında hep Türk Devleti'dir. Bu anlamda ta Malazgirt'ten sonra Selçuklu Türkiye'si, sonra Osmanlı Türkiye'si, günümüzde de Cumhuriyet Türkiye'si. İşte Osmanlı Türkiye'si kendine bayrak olarak, devletin sembolü olarak bugün de kullandığımız bayrağı seçti.
İnşa edebilmemiz için geçmişte yaşananları da iyi bilmemiz gerekir. Geçmiş dediğimizde de atalarımıza. Ee, şimdi biz e, Kayseri'ye e, yeni geldik ama e, Talas Belediyesi'nin bu anlamda çok güzel etkinlikler yaptığını da bu vesileyle öğrenmiş olduk. E, Sayın Başkan da gerçekten e, bu tarz e, etkinliklere, kültüre, sanata çok değer veriyor. E, bize verilen bilgilerden öğrendiğimiz gibi aynı zamanda bir bu tespiti de yapmış olduk e, bu vesileyle. E, başka türlü tabii ki hani okullarda eğitim alıyorlar, bir takım şeyler öğreniyorlar. Fakat bu tarz yaz, yan etkinlikler genel kültürlerin artırmalarına e, yol açıyor ve sağlıyor ki e, Talas Belediyesi de bu konuda ciddi bir çaba içinde olduğunu fark ettik, tespit ettik ve Sayın Başkan nezdinde tabii ki e, Talas Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz. <laughs>
E, Talas Belediyesi'nin e, konuğu olarak buraya geldik ve biz öğrencilerle buluştuk. E, Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, kendilerine misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.